Protokolün değerli üyeleri, çok saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, 19 Mayıs Üniversitesi protokolü imza törenimize hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz efendim.
Samsun bölgenin merkezi. Bölgenin merkezi olma hasebiyle de hemen hemen işte hükümet temsilcisi Sayın Bakanımız, Büyükşehir Belediyesi ve şehirle ilgili tüm kazanımlar, tüm potansiyeller ki üniversite başta olmak üzere. Sanıyorum Sayın Bakanım Türkiye'de bütün imkanları birleştirip stratejik hedeflere doğru bilinçli bir şekilde yürüyen ender şehirlerden bir tanesi. Bugün bu imza töreni bunun en canlı, en bariz örneklerinden bir tanesi. Dolayısıyla ilerleyen istikrarlı bir süreçte de biz Büyükşehir Belediyesi'nin vizyonunu, imkan ve kabiliyetlerini çok doğru okuyarak vizyon projelerle geleceğe bu şehri bölgenin merkezi olarak ayrıca da Türkiye'nin yurt dışına açılmada da büyük bir potansiyel olarak yorumluyor, ona göre hareket ediyoruz. Bütün vizyonu bunun üzerine kuruyoruz. Özellikle bizim akıllı şehir uygulamaları, trafik problemleri, otoparklı çözümler, onlarla birlikte bizim özellikle çevre noktasındaki hassasiyetimizde ortaya çıkardığı vizyon projelerinde üniversitemizde çok ciddi işbirliği halinde çalışıyoruz. Şimdi yeni bir örnek. Geldiğimiz nokta itibariyle bu salon ve buna benzer birkaç salonumuz artık yetmiyor. Geceleri de tahsis etsek yine yetmiyor. Bunu da özellikle Sayın Bakanımızın bu yoğun programında şimdi proje ihalesini Sayın Bakanım yapıyoruz bu protokolden sonra. Bu sene içerisinde temelini atacağız ve inşallah Samsun'umuza burayı kazandıracağız. Hedefimiz, özellikle gençler bunu not etsin, muhtemelen bir G20 zirvesi burası yaşayacak, göreceksiniz inşallah. Tam da bu arada çalışmalarımızı devam ettirdik. Hocamın hemen üniversiteye giriş kısmında bizim raylı sistemin son durağında 23 dönümlük bir alan bu yatırım için Samsun'un en iyi lokasyonu. Raylı sistemle ulaşımı bir düşünün. 7/24 güvenli bir şekilde. Hemen ana yolun birkaç girişi çıkış olabilecek yeraltı otoparkları, bahçe otoparkları ile birlikte bir de Sayın Bakan'ın müthiş fonksiyonel bir kültür kongre merkezi. Şu anda İstanbul'da Haliç Kongre Merkezi'nden sonra bildiğimiz kadarıyla metrekare olarak en büyük kongre merkezini inşallah Samsun'da İnşasını şu anda projeleri başladı. Bunu da özellikle Sayın Bakanımızın bu yoğun programında şimdi proje ihalesini Sayın Bakanım yapıyoruz bu protokolden sonra. Bu sene içerisinde temelini atacağız ve inşallah Samsun'umuza burayı kazandıracağız. Hedefimiz, özellikle gençler bunu not etsin, muhtemelen bir G20 zirvesi burası yaşayacak, göreceksiniz inşallah. O kalitede, o nitelikte. Bundan önce de bizim bir projemiz vardı, kütüphane projemiz. Şu anda Atakum'da ağırlıklı bölümü, zor bölümü aşıldı. Şu anda temeli ve yapımı devam ediyor. O da 28 bin metrekare. Bu 47 bin metrekare projesi ve 50 bin metrekareyi bulacak. Onun için şehrimize hayırlı uğurlu olsun. Bu şehrin, bölgenin merkezi hüviyetine çok ciddi bir vizyon katacak olan bunu çok anlamlı bulduğumuzu ifade ediyorum.
Bayağı büyük planlanmış. Demek ki gelecekle alakalı şehrin geleceği yeri bugünden öngörmek lazım. İstanbul'da Vatan Caddesi vardır. Yapıldığı zaman çok eleştiri konusu olmuştu. Çok çeşitli tartışmalara sebep olmuştu. Hatta suçlamalar oluşmuştu. Bugün Vatan Caddesi olmasa İstanbul nefessiz kalıyor. Yine Yıldız'daki yollar. Onlar da o günün Türkiye'sinde eleştiri konusu olmuştu ama şu an Yıldız yokuşunu o açıdan bulvarları kapatırsanız İstanbul'da trafik kilitleniyor. Dolayısıyla öngörü çok önemli bir şey. Bugünden onu görmek ve ona göre şehri planlamak gerekiyor. Önemli bir yatırım, finansmanı tamamen öz kaynaklarıyla Büyükşehir Belediyesi karşılayacak planlamasını yaptı. Dolayısıyla bu da finansal olarak aslında belediyenin gücünü gösteriyor. 50 bin metrekare, tabii bunların metrekare birim maliyetleri normal konutlara göre çok daha maliyetli. Temelleri, güvenlik katsayıları çok daha güçlü oluyor. Dolayısıyla bu da maliyetlerini yükseltiyor, inşaat maliyetlerini. Tabii Samsun önemli bir üretim merkezi. Şu an 1.3 milyar dolar ihracatı var. Fakat üretildiği yere göre kayıtlara tuttuğunuz zaman 1.6 milyar dolar yapıyor geçen sene. Ancak biz bunu önce Türkiye'nin %1 ihracatının %1'i, sonra %2'sine çıkarmak gibi bir hedefimiz var. Dolayısıyla bu ekonomik hareketlilik beraberinde kültür ve sanatı da getirecektir. Dolayısıyla bu sanayileşme ciddi bir üretim merkezine dönüşecektir Samsun. Ve aynı zamanda bunu kültürel olarak da beslemeniz gerekiyor. Dolayısıyla bu salon çok iş görecektir. Bu kongre merkezi çok iş görecektir. Samsun tabii doğası çok güzel. Dağları var, bir de tepeleri var. Düzlükleri var, ovaları var, akarsuları var, kanyonları var, kuş cenneti var. Burası doğa harikası bir yer. Doğa turizmini de özellikle bu dönemde geliştireceğiz bu şehirde. Hakikaten bütün bu Karadeniz'deki en büyük İstanbul'da yarışır bir eser kazandırılacaktır. Kaç yılda bitiriyorsunuz başkanım bunu? 2 sene. Evet, kısa bir süre. Yani 2024'ün sonu mu, 2024'ün başı mı? 2024'ün sonuna yetişiyoruz. Yani aslında 2 sene dedik, 18 ay falan gibi bir süre zarfında bitirilecek. Çok teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ediyoruz.